Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir lezzet, tadı damaklarda kalan hafif bir odenli de çok ama çok lezzetli bir tarifle yine sizlerle beraberim. İddia ediyorum herkesin çok seveceği hafif bir lezzet. Haydi bismillah deyip yapımına geçelim.
Tatlımızın taban kısmını yapacağız. Taban kısmı için şöyle bir su bardağı süte ihtiyacımız var. Sütümüzü şöyle karıştırma kabımızın içine, kasemizin içine alıyoruz. Üzerine şöyle şu şekilde bir veya iki tatlı kaşığı, ben şöyle 1,5 hatta ilave ettim. Şeker ilavesi yapıp karıştırıyorum. Eğer fazla şekerli olsun istemiyorsanız katmayabilirsiniz de veya azaltabilirsiniz de şekerli. Ben biraz tatlımsı istiyorum. Şu şekilde hazır hale geldi. Ardından şöyle bir paket bisküvimiz var. Bisküvimizi de şöyle açıp şu şekilde alalım. Şöyle iyice süte batırıp tepsimize dizelim. Şu şekilde taban kısmını hazır hale getirdik. Şimdi diğer aşamaya geçebiliriz. Hatta şöyle 4 tane de bisküvimiz arttı. Orta kreması için şöyle 2 dolu, şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı nişastamı öncelikle tencereme alıyorum. Üzerine şöyle 3 yemek kaşığı da şekerimi ilave ediyorum. Son olarak 2,5 su bardağı sütümü de ilave ediyorum. Ardından ocağa götürüyorum bu şekilde. 2 ve 2,5 su bardağı. Şimdi içinde topaklanmaması için nişastanın ve diğer şekerin de erimesi için şöyle önce bir karıştırıyorum ve bu şekilde ocağa götürüyorum. Kaynamaya başladı. Muhallebimiz gördüğünüz gibi 1-2 dakikada bu şekilde fokurdayacak ve şimdi ocaktan alıyoruz. Bakın. Şimdi ocağı kapatıyorum. Muhallebimizin hem daha çabuk soğuması için hem diğer malzemeleri daha rahat karıştırmamız için hazırladığımız muhallebiyi şöyle genişçe bir kabımızın içine alalım.
Üzerine şöyle bir paket vanilyamızı ilave edelim. Bir paket krema koyacağız. Bir paket kremanın yarısını da ilave ediyoruz. Geri kalan yarısını da en üst katına kullanacağız çünkü. Bu aşamada 200 gram kadar labne kullanacağız. Dilerseniz 150 gram da kullanabilirsiniz. Ama 200 gramlık paketler hani satılıyor. Direkt hepsini kullanabilirsiniz. Ben şu an 200 gram kullandım. Şimdi şu şekilde ilave ediyorum. Hepsini beraber çırpacağım. Kremamız bu şekilde hazır hale geldi. Şimdi şöyle yanlardan iyice alalım. Ve bisküvilerimizin üzerine şu şekilde kremamızı dökelim. Bu şekilde arkadaşlar hemen dondurucuya kaldırmamız gerekiyor. Diğer taraftan biz üstüne hazırlarken üst tabakasını biraz hafiften çapaklanmasını istiyoruz. Kabuk bağlamasını istiyoruz. Bu şekilde üstüne döktüğümüz krema daha böyle birbiriyle bulaşmadan böyle katmanlı bir tabaka olmasını istiyoruz. Şimdi bu şekilde dondurucuya kaldırıyorum. Tatlımızın en üst tabakasını yapmaya geçeceğiz şimdi. Öncelikle şöyle 2 yemek kaşığı kakaoyu karıştırma kabımıza alalım. Üzerine şöyle bir çay bardağı, klasik çay bardağı şekerimizi ilave edelim. Ardından şöyle bir dolu yemek kaşığı da nişastamızı ilave edelim. Hepsini şöyle karıştıralım. Üzerine şöyle 2 su bardağı, 2 klasik su bardağı süt ilavesi yapıyorum. Ve bu şekilde ocağa kaynamaya götürüyorum ama iyice şöyle karıştırmak istiyorum. Un topakçıklarının içinde kalmasını istemiyorum.
Muhallebimiz kaynadı ve pişti gördüğünüz gibi. Şimdi hemen vakit kaybetmeden diğer malzemelerini ilave ediyorum. Üzerine ayırdığımız yarım paket kremayı, yani 100 gram kremayı ilave ediyoruz. Ve şöyle dolu bir yemek kaşığı kahvaltılık ekmeğe sürülen çikolatalardan ilave ediyoruz. Eğer yoksa ekmeğe sürülen çikolatanız yoksa 100 gram kadar normal çikolata da ilave edebilirsiniz. Şimdi şu şekilde hızlıca bütün malzememizi karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde hazır hale geldi. Şimdi dolapta sakladığımız diğer malzemelerimizin üzerine ilave edeceğiz. Hazırlamış olduğum muhallebiyi de çikolatalı karışımı da bu şekilde ilave ediyorum. Şöyle düzeltiyorum. Şimdi dolaba götürüyorum arkadaşlar bu tarifimi. Pastamı, tatlımı ne demek isterseniz. Şimdi iyice birkaç saat dinlenmesi gerekiyor ki daha böyle birbiriyle aromasını geçsin, daha lezzetli olsun. Şimdi dolaba gittik, soğuduktan sonra üzerine kakaosunu da ilave edeceğiz. Tatlım iyice soğudu. Şimdi kakaosunu serpeleyebilirim. Şöyle yavaş yavaş her yerine gelecek şekilde kakaosunu da serpeliyorum ve bu şekilde servise hazır hale getirmiş oluyorum. Şu şekilde. En önemlisi arkadaşlar, çok güzel dinlendirilmiş olması gerekiyor bu tatlının. Küçük büyük herkesin afiyetle yiyeceği nefis bir lezzet, nefis bir tat. Şöyle size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Şöyle büyük bir kaşık alarak şu şekilde.
Özellikle şöyle sizlere içinde göstermek istedim. Gördüğünüz gibi katları ne kadar güzel duruyor. Nefis görünüyor arkadaşlar. Bu şekilde soğuk tatlımızın, lezzetli bir tatlımızın videosunun daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer soğuk tatlı tariflerimi, diğer şerbetli tatlı tariflerimi, sütlü tatlı tariflerimi bakmak isterseniz videoları kanalımda mevcut. İzleyebilirsiniz. Bu arada abone olmayı da unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Özellikle yorum yaparsanız ekstra ekstra sevinirim. Başka tariflerde, başka videolarda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.